Geylani Külliyatı. Yazan Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah dostları Allah'tan başkasını görmezler ve başkasından hiçbir şeyi dinlemezler. Onların dilsiz gönülleri vardır. Onlar kendilerinden ve başkalarından vazgeçmiştir. Onlar bu hal üzere devam ederler ve Allah dileyince onları yeniden diriltir ve gönüllerini dile çevirir. Hükümdar onları şefkat ve rahmet eliyle yanına alır ve onları dilediği bir kalıba sokar ve başkaları için değil, yalnızca kendisi için onları yeniden insanların içine gönderir. Musa aleyhisselam kendi için seçip de ona, seni kendim için seçtim buyurduğu gibi onları da kendisi için seçer. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O işitendir, görendir. Hiç güçlüğü olmayan bir rahatlık, hiç yalnızlığı olmayan bir arkadaşlık, hiç sıkıntısı olmayan bir nimet, kızgınlığı olmayan bir neşe, acılığı olmayan bir tatlılık ve yok olup gitmeyecek bir mülkü verir. Orada mülk, hak olan Allah'a aittir. Her kim bu hale gelebilirse rahata çabucak kavuşur. Fakat üzerinde bulunduğun şu hayat tarzıyla dünyada huzur bulamazsın. Çünkü dünya kader ve sıkıntılar yurdudur. Senin bu hayat tarzından sıyrılıp çıkman gerekiyor. Dolayısıyla dünyayı kalbinden ve elinden çıkarmalısın. Bunu yapamıyorsan hiç olmazsa bırak elinde kalsın ama kalbinden çıkar. Kalbin kuvvetlendiği zaman elinden de çıkar ve fakir ve yoksullara, Allah'a muhtaç olan kullara ver. İster zengin, ister fakir ol. İster dünyaya rağbet eden, ister ondan yüz çevirmiş bir kimse ol, bunu yapmalısın. Kalbinin ve sırrının sağlıklı olması ve duruluğu, ilim öğrenip öğrendiğiyle amel etmekte, amelde de ihlaslı olmakla ve hakkı aramakla doğrulukta mümkündür. Ey evlat! Fıkıh öğren, sonra uzlete çekil, ayrıl sözünü hiç duymadın mı? Bu söz, zahir fıkhını öğren, sonra batın fıkhına yönel demektir. Yani bu zahir ilimle amel et ki, amelin seni daha önce yapmamış olduğun şeylerin bilgisine ulaştırsın. Bu zahir ilimleri görünen kısmın ışığıdır. Batın ilimleri ise görünmeyen kısmın ışığıdır.
Batın bilgisi seninle Rabbin arasındaki ışıktır. İlimle amel ettiğin sürece Allah'a giden yolda hedefe yaklaşırsın. Onunla arandaki kapı genişler ve kapının sana ait olan kanadı kaldırılır. Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin. Ey evlat! Ahireti dünyanın önünde tut. Böyle yaparsan her iki dünyada da kârlı çıkarsın. Dünyayı ahiretin önünde tutacak olursan her iki dünyada da ziyan edersin. Bu sana emredilmeyen şeylerle uğraşmanın cezasıdır. Dünya işiyle uğraşmazsan Allah dünyaya yaşantında göndereceği yardımlarla sana destek çıkar. Ve dünyadan alınma vaktin gelince sana başarı ihsan eder. Dünyadan bir şey aldığında onu bereketlendirir. İnanan kimse hem dünyası hem ahireti için çalışır. Dünyası için ihtiyaç duyduğu ölçüde ve yeteri kadar çalışır. Yolculuğun azığı kadar bir mal onu dünyada kanaat sahibi yapar ve o daha fazlasını istemez. Cahilin bütün kaygısı dünyadır. Arif kulun tüm kaygısıysa ahiret, sonra da Mevlasıdır. Eline bir dilim ekmek geçer de, nefsin seninle didişip arzuladığı şeyleri elde etmek için diritecek olursa, eline bir ekmek kırıntısı dahi geçmeyenlerin durumuna bak. Çünkü nefsine buğz ve düşmanlık edip Allah'ın tarafını tutmadığı sürece kurtuluşun söz konusu bile olmaz. Sıddıklar birbirini tanır ve her biri diğerinden kabule mazhar olma ve doğruluk korkusunu alır. Ahad'dan ve onun sıddık kullarından yüz çeviren, insanlara yönelip onlarla ortaklık eden, onlara ne zamana kadar yöneleceksin? Onların sana ne faydası var? Onların elinde ne sana zarar verme, ne fayda verme yetkisi vardır. Onlar sana ne bir şey verebilirler, ne de herhangi bir şeyi senden alıkoyabilirler. Zarar ve fayda vermek konusunda onlarla cansız varlıklar arasında en ufak fark yoktur. Mülk sahibi tektir. Zarar veren, fayda veren, hareket ettiren, durduran, musallat eden, emre hazır kılan, veren, engel olan tektir. Yaratan ve rızık veren sadece Allah'tır Celle Celaluhu. O, başı ve sonu olmayan kadimdir. O, bütün yaratılanlardan önce baba ve annelerimizden, zenginlerden önce vardı.
O, göklerin, yerlerin ve ikisi arasındakilerin yaratıcısıdır. Onun benzeri hiçbir şeyde yoktur. O, işiten ve görendir. Ey okuyucu yarattığı kullar! Ne kadar da üzüntü verici bir durumdasınız. Yaratıcınızı gerektiği gibi tanımıyorsunuz. Kıyamet gününde benim Allah katında en ufak bir yetkim olursa, baştan sona hepinizin yüklerini taşıyacağım. Ey öğrenci! Gökler ve yer halkını bir yana bırak da yalnızca benden oku. İlmiyle amel eden herkesin Rabbi ile kendisi arasında bir kapı olur ve kalbi o kapıdan içeriye girer. Dedikoducuyla ve mal toplamakla uğraşıp ilmiyle amel etmeye fırsat bulmayan alim. Hiç şüphe yok ki senin eline ilminin manası değil, dış görünüşün geçecektir. Allah kullarından birinin iyiliğini murad edince ona ilim öğretir. Sonra da ilmiyle amel etmesini ve amelinde ihlaslı olmasını ona ilham eder. Sonra da onu kendine yaklaştırır ve ona kalplerin ve sırların ilmini öğretir. Bu ilim yalnızca ona aittir. Musa'yı seçip de ona, seni benden başkası için değil, şehvet ve lezzetler, gereksiz şeyler için değil, yer ve gök için değil, cennet ve cehennem için değil, varlık ve yokluk için değil, sadece kendim için seçtim. Hiçbir şey seni benden geri çeviremez. Hiçbir şey seni benden oyalayamaz. Hiçbir görüntü seni benden alıkoyamaz. Hiçbir yaratılmış aramızda perde olamaz ve hiçbir arzu ve istek seni benden ihtiyaçsız bırakmaz buyurduğu gibi onu da seçer. Ey evlat! Yaptığın bir günah sebebiyle Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Bunun yerine din elbisesinin kirini tevbe suyuyla yıka. Tevbende sebat et ve samimi ol ve din elbisene marifet kokusu sür. İçinde bulunduğun bu yerden sakın. Çünkü sen nasıl ve ne tarafa dönersen dön, yırtıcı hayvanlar senin etrafındadırlar ve sıkıntılar senin peşin sıra gelir. Bu dünyadan yüz çevir de kalbinle Hakk'a dön. Tabiatına ve arzularına göre yeme. Ancak iki adil şahit huzurunda ye. Bu şahitler kitap ve sünnettir. Bunlara ek olarak iki şahit daha iste. Bunlar da kalbin ve Allah'ın tasarrufudur. Kitap ve sünnet ve kalbin yemene izin verdiği zaman dördüncüyü, yani Allah'ın tasarrufunu bekle.
Gece odun toplayan kimse gibi olma ki, o eline ne geleceğini bilmeden odunları rastgele toplar. Bu iş süslenmekte, dilekte bulunmakla, zorlama ve yapmacık davranışla olacak iş değildir. Aksine gönle düşen ve davranışların, yani Allah'ın rızasını isteyen kimsenin yaptığı amellerin de desteklendiği bir şeydir. Ey evlat! Afiyet, afiyet aramayı terk etmekle başlar. Zenginlik, zengin olma sevdasından vazgeçmekle başlar. Deva aramayı bırakmadan deva gelmez. Bütün deva, Hakk'a teslim olmakla, sebeplerle ilişkiyi kesmekte ve kalpten sahte Rableri söküp atmaktır. Deva, Allah'ı sadece diliyle değil, kalbiyle de bilmektir. Tevhid ve zühd, beden ve dille olmaz. Tevhid ve zühd, takva, marifet, hak bilgisi, Allah sevgisi, Allah'a yakınlık hepsi kalptedir. Akıllı ol, hevesine uyma, yapmacık ve zorlama davranışlarda bulunma. Sen bir heves, yapmacıklık, zorlama, yalan, nifak ve gösteriş içerisindesin. Bütün kaygın insanları kendine çekebilmek, bilmez misin ki insanlara yaklaştığın her adımla Allah'tan uzaklaşıyorsun. İnsanları etkilemeye çalıştığın halde Allah'ı aradığını iddia ediyorsun. Sen Mekke'ye gitmek istiyorum deyip Horasan'a yönelen ve böylece Mekke'den uzaklaşan kimseye ne kadar da benziyorsun. Kalbinin insanların içinden sıyrılıp çıktığını iddia ediyorsun ama onlardan korkuyor ve onlardan bekliyorsun. Görünüşte zahit gibisin ama içten içe çok isteklisin. Dışın hakla berabermiş gibi ama için halka yönelmiş durumda. Bu laf kalabalığıyla olacak iş değildir. Bu halde ne dünya, ne ahiret, ne insanlar ve ne de Allah'ın dışında herhangi bir şey olmaz. O birdir. Ancak biri kabul eder. Tektir, ortağı kabul etmez. O senin işinin sonunu düşünür. Bundan dolayı sana söyleneni kabul et. İnsanlar acizdir. Sana ne zarar ne yarar verebilir. Bunu onların elinde meydana çıkaran Allah'tır. Allah'ın tasarrufu senin üzerinde ve onların üzerinde gerçekleşir. Faydana ve zararına olan bütün konularda kalem Allah'ın ilminde yazacağını yazmıştır. Salih ve tevhid ehli kullar diğer insanlara karşı Allah'ın hüccetidir. Onlardan bir kısmı içi ve dışıyla, kimi de yalnızca içiyle ve kendini dünyadan soyutlamıştır.
Allah onların içinde dünyadan hiçbir iz görmez. Duru kalpler onlarınkilerdir. Her kim bunu başarabilirse insanlara hakim olma mertebesine ulaşmış demektir. Yiğit işte o kimsedir. Yiğit, kalbini Allah'ın dışında her şeyden temizleyip, tevhid ve din kılıcıyla onun kapısında duran kimsedir. Yaratılanlardan hiçbir şeyin kalbine girmesine izin vermez ve kalbini, kalpleri halden hale çevirene yoğunlaştırır. Din, namaz, oruç vesaire gibi ibadetler dışı düzenler, terbiye eder, tevhid ve marifetse içi düzenler. Onlar dediler, biz de deriz ki gibi tartışmalarla bir şey elde edemezsin. Bu haramdır diyor, ardından onu sen yapıyorsun. Bu helaldir deyip sen yapmıyor ve kullanmıyorsun. Sen arzularının içine gömülmüşsün. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem, bilmeyene bir defa, bilene 7 defa yazıklar olsun buyurduğu rivayet edilmiştir. Bilmeyene bir defa yazıklar olsun neden öğrenmedi diye. Bilene de 7 defa yazıklar olsun çünkü o öğrendi fakat bildiğiyle amel etmedi. Bundan dolayı bilgisinin bereketi ondan çekilip alındı. Fakat hücceti yani aleyhinde delil olması kaldı. İlim öğren, sonra amel et, sonra insanlardan ayrılıp halvetinde yalnız kal ve Allah sevgisiyle meşgul ol. Yalnızlık ve sevgi sağlamlaşınca Allah seni kendine yaklaştırır ve kendinde yok eder. Sonra isterse seni yeniden meşhur eder, insanların arasından çıkarır ve kısmetinin geriye kalanını tamamlamak için geri gönderir. Kader rüzgarına emreder ve senin hakkında onu bilgilendirir. Ona halvetinin duvarları üzerinde eser ve onları yıkılacak hale getirir. Böylece senin işini gün yüzüne çıkartır. Sen de insanlar arasında kendinle değil Allah'la birlikte olursun. Nefis ve tabiatın kötülüğü ortadan kalkmış olarak kısmetini tamamlarsın. Senin hakkındaki ilmi geçersiz kılmasın diye seni kıyametin için geri yollar. Kalbin Allah'la birlikte olarak kısmetini tamamlarsın ve selam vel ikram.